Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Evet.
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba arkadaşlar, Mini Kent'e hoş geldiniz. Bakın bugün de mavi giyindim. Gördüğünüz gibi masmavi oldum. Çünkü bugün mavi hakkında konuşacağız. Mavi rengi öğreneceğiz. Ve mavi gördüğünüz gibi boya kutusu var ve her yeri mavi ile taşmış, görüyor musunuz? İçi mavi ile dolu, dışı da taşmış. Ve biz bu kovanın içine mavi renkte neler koyacağız acaba, yapıştıracağız. Hadi gelin bakalım mavi mavi neler varmış burada. Oo, mavi balina ve mavi bir kelebek. Tabii ki mavi gökyüzü ve mavi bir kuş, bu da papağan. Ve elbise de var. Tabii ki masmavi bir deniz var. Ve biz bunları kesip kovamıza yapıştıralım. Ama bakın başka şeyler de var. Burada çok değişik şeyler de görüyoruz. Bakalım. Mavi bir kek var burada. Mavi renkle yapılmış. Mavi bir etek ve mavi bir balon var. O zaman hadi birkaç tane keselim ve bunları mavi kutumuza yapıştıralım. Şimdi o zaman önce şu lezzetli kekten başlamak istiyorum ben. Hemen lezzetli kekimi keseyim de yapıştırayım. Çok lezzetli ve bakın üstünde bir tane mum var. Galiba birinin doğum gününü kutluyorlar. Bu mavi kekin üzerindeki mumu koymuşlar. Acaba kimin doğum günü bugün? Bugün acaba kimin doğum günü? Sizlerden birinin kesin doğum günüdür arkadaşlar. O zaman sizin doğum gününüz kutlu olsun. Şimdi bu güzel keki bu mavi kutumuza yerleştirelim. Ve iyi ki doğdun diyelim.
Şöyle yapıştıralım. Bakalım. Evet, kimin doğum günüyse bugün. Doğum gününüz kutlu olsun. Ve burada çok güzel gözüken bir kelebek var. Onu da hemen yapıştırmak istiyorum. Hemen çok güzel bir kelebek. Onu da keselim. Güzel kelebeğimizi de yapıştıralım. Güzel gözüksün. Evet, kelebekler çok rengarenk oluyor. Arkadaşlar, siz de kelebek gördünüz mü hiç? Dışarıda dolaşırken böyle rengarenk kelebekler, güzel kelebekler. Ve kelebeğimizi de kestiğimize göre onu da şöyle yapıştıralım. Mavi bir kelebek. Sen de şöyle kon bakalım. Ve bakalım başka neler varmış. Mavi bir balon var burada. Balonumuzu da yapıştıralım. Mavi balon. Evet. Mavi balon. Hemen onu da yapıştırıyoruz. Şöyle ipini de koyacağız ki gözüksün. Mavi balonu da koyalım. Hemen mavi sepetin içine bakalım. Evet, balonumuzu da koyduk. Ve şimdi bakalım başka ne koyabiliriz? Galiba diğer kağıdımızda bir papağan görmüştüm. Hemen onu koyacağım. Bakın, mavi bir papağan. Mavi papağanımızı da koyalım. Papağanımız da orada gözüksün. Mavilerin içinde dursun bakalım. Papağanlar, biliyor musunuz? Papağanlar sizin söylediğiniz şeyleri tekrarlayabiliyorlar. Onların öyle bir özelliği var. Siz onlara öğretirseniz sizin söylediklerinizi tekrarlayabilirler. İşte sevimli papağanımız. Hemen onu da yapıştırıyoruz.
Papağanımız. Onu da şöyle bir köşeye koyalım bakalım. Evet, mavi papağan. Ve bakalım bir de burada gökyüzü var. Mavi gökyüzü. Hemen onu da koyalım. Sonra da mavi denizimizi yapıştıralım. Evet. Mavi gökyüzü. Şimdi onu da hemen boyamızın üstüne koyalım bakalım. Evet. Bir de mavi denizimiz var. Onu da yapalım hemen. Onu da koyalım. Mavi deniz. Ve böylelikle kut, kovamız doluyor, kutumuz. Evet. Hemen mavi denizi de yapıştırıyoruz. Bakalım. Mavi mavi. Onu da koyduk. Makasımız da mavi bu arada. Evet, o da maviymiş. Şimdi bir de elbise koyalım. Mavi bir elbise. Güzel bir elbise. Şöyle keselim, keselim. Hızlıca koyalım. Evet, mavi elbiseyi de koyalım. Şöyle. Evet, mavi elbisemiz. Bunu da güzel bir yere koyuyoruz. Nereye koysak şöyle tam ortaya. Evet, kovamız doldu arkadaşlar. Mavileri koyduk. Başka koymadığımız bir şey. Aa, bir de şu tatlış balinayı da koyalım. Çok tatlı bir balina var burada. Onu da koyuyoruz.
Ve ne kadar harika yaratılmış bu balina. Kocaman. Mavi mavi. Onu da koyalım. Ve balinamızı da koyalım. Böylelikle tamamlamış olduk. Evet. Balinamızı da şöyle koyduk. Ve bakın kovamızın içi sadece mavilerle doldu. Cupcake, balina, papağan, güzel bir elbise, mavi bir kelebek ve bir balon ve deniz ve gökyüzü hepsi böylelikle tamamlanmış oldu arkadaşlar. Evet, siz de etrafınıza bir bakın bakalım. Etrafınızda neler mavi, mavi renkte olan nesneleri bulabilirsiniz. Hatta dışarıya çıktığınızda da şöyle bir bakın bakalım nerede mavi var diye, tamam mı? Sonra bulduklarınızı da annenize anlatın. Mavi araba gördüm. Mavi ışık da görebilirsiniz. Gördüm diyebilirsiniz. Evet, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi güzel bir çizgi film izliyoruz. Sonra da Tanrı sözüyle devam edeceğiz.
There was Mister Cat just sitting on a roof up high. He goes ma meow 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 on a roof up high below the sky. He just got mailed a letter asking if he'd get married. Ma meow meow meow. So he got very excited, wedded to a lovely cat lady, niece of a big grumpy cat. Ma meow meow meow. He was a little scared of that. He got happy and excited that he slipped and fell off the roof. Ma meow meow meow. He was so in love and quite aloof. The doctor said he broke seven ribs and his tail and other bones. Ma meow meow meow. He was in pain but didn't groan. They are taking him away through the fish street. Ma meow meow meow. Smelling the fresh fish he loved to eat, with the stinky smell of sardines. Mister Cat has come back to life. Ma meow meow meow. That is How Mister Cat survived. That is why people say a cat has seven lives. But a meow, meow, meow. Mister Cat wedded his pretty wife.
Arkadaşlar düşündünüz mü? Etrafınızda nelerin mavi olduğunu? Evet, ben düşündüm. Mesela dediğimiz gibi gökyüzü masmavi ve deniz masmavi. Peki bunları kim yarattı? Tanrı yarattı, değil mi? Gökyüzünü masmavi yarattı ve denizi de masmavi yarattı. Ve bazen birbirimize baktığımızda mavi gözler görebiliriz, değil mi? Mavi gözlü arkadaşlarımız olabilir. Mavi gözlü teyzelerimiz de olabilir. Yani gözleri farklı, bizimki kahverengi, onlarınki mavi olabilir. Yani Tanrı insanları da farklı yarattığı gibi gözleri de farklı yarattı, renkli yarattı. Yani mavi gözler de var. Başka neler var mavi? Hmm, mavi meyveler de var aslında arkadaşlar. Bazı meyveler mavi. Mesela başka mavi ne yaratılmış olabilir? Hadi siz de düşünün bakalım. Mavi. Yani Tanrı aslında her şeye şekil verdiği gibi her şeye renk de vermiş arkadaşlar, değil mi? Yani mesela düşünün, bazı otlar sarı oluyor, bazıları yeşil oluyor. Ve bazen kuşlar, muhabbet kuşları da mavi oluyor. Hem de çok güzel bir mavi oluyor. Kuşların da farklı farklı renkleri var. Yani Tanrı renkleri de yarattı, değil mi? Ne kadar da güzel yarattı. Ve ben böyle baktığım zaman Tanrı'nın her şeyi ne kadar harika yarattığını düşünüyorum. Her şeyi ne kadar güzel yarattığını düşünüyorum. Ve ona şükrediyorum her zaman yarattığı her şey için. Ve evet, mavi rengi öğrenirken aklıma bu geldi arkadaşlar. Tanrı'nın her şeyi renkli yarattığı, güzel yarattığı ve harika yarattığı. Ve ben de bunun için Tanrı'ya her zaman teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Tanrı bu kadar harika şey yarattığı gibi ben de bu harika şeyleri düşünürken bakın burada Kim var? Kurabiye canavarı var. Güzel bir oyun oynayalım istedim. Hem de kendisi masmavi, baksanıza. Kurabiye canavarı masmavi. Çünkü kurabiyeleri çok seviyor. O yüzden adı kurabiye canavarı. Bir sürü kurabiye yiyor. Sadece gözleri beyaz ve siyah olarak kalmış. Ben de düşündüm ki bu güzel kurabiyeleri ona verebiliriz. Bir oyun yapabiliriz. Ama önce ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi bu kurabiye canavarını bir hazırlamamız gerekiyor. O yüzden önce onun karnına bir delik açmamız gerekiyor. Hemen yuvarlak bir şekil çizeceğim. Onun karnına bir delik açacağız. Evet, şöyle bir delik açacağız. Ve yediği kurabiyeleri göreceğiz böylelikle. Nasıl yediğini göreceğiz. Ve bu bir oyun olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu çizdiğim daireyi kesmem gerekiyor. Kurabiye canavarı, sana kurabiyeler hazırladık. Hemen yemen gerekiyor. O zaman kurabiye canavarına güzel kurabiyeler yedirelim. Ve neler yediğini de görelim bakalım. Şimdi daire çizdik ve onu kestik. Sonra da bir tane buzdolabı poşeti gerekiyor. Arkadaşlar, annelerinize söylerseniz mutlaka size verecektir. Ve bu poşeti bu şekilde yapıştıracağız. Evet, onu bantla yapıştırıyoruz. Çünkü çıkmaması gerekiyor. Böylelikle de kurabiye canavarımız kurabiyelerini yerken nasıl yediğini de göreceğiz. Tabii ki şu bantı önce açmamız gerekiyor. Evet, buldum. Hemen açıyorum. Şöyle ve bantımız parça parça açılıyor. Evet.
Şimdi çok sağlam yapıştırmamız gerekiyor ki poşet açılmasın. Evet, açamıyorum. Tamam, şöyle keselim. Hemen. Evet. Açtık. Şimdi makasla bir keselim bir parça. Burası çünkü kötü oldu. Evet. Hemen şu şekilde yapıştırıyoruz poşetimizi ve diğer taraftan da yapıştırıyoruz. Yine kayboldu. Evet, yine buldum onu. Onu da yapıştıralım. Evet, biraz zor bir yapışkan. En iyisi biz bunu piritle yapıştıralım. Bantla yapışmıyor çünkü. Hemen piritimizi sürüyorum ve poşetimizi yapıştırıyoruz. Ve kurabiye canavarımız kurabiyelerini yemesi lazım. Evet. Şimdi güzelce yapıştıralım ki açılmasın. Ve göbüşünü görüyoruz. O zaman hemen kurabiyeleri keselim ki kurabiyeleri yesin bu sevimli kurabiye canavarı. Bakalım kaç tane yiyecekmiş kurabiye. Evet, çok da lezzetli gözüküyor bu kurabiyeler. Birkaç tane keselim hemen ve yedirelim. Hmm, çok lezzetli. Çikolata parçalı kurabiyeler. Şimdi kesiyoruz, kesiyoruz. Evet, iki tane kurabiyemiz oldu. Burada iki taneden daha fazla kurabiye var. Şöyle yapalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak keselim. Üç ve dördüncü kurabiye.
Evet, dört tane oldu. Beş ve altıncı kurabiye de geliyor. Hemen kesiyoruz. Beş ve altı. Onu da bitirdik. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kurabiye canavarına kurabiyeleri yedireceğiz tabii ki. Ama önce ne yapmıştık? Hatırlıyorsanız poşet koyduk. Şimdi bu kurabiye canavarının ağzını açmamız gerekiyor ki o kurabiyeleri yiyebilsin, tamam mı? Ama bunu siz yapmamanız gerekiyor. Bunu bir büyüğünüz yapması gerekiyor. O yüzden büyüğünüzden yardım isteyerek kurabiye canavarımızın hemen ağzına bir şöyle çizgi çekerek açıyoruz. Evet. Şimdi ağzını açalım ki yiyebilsin. Evet. Birazcık daha açıyorum. Ve arkadaki poşeti de kesiyoruz biraz. Yoksa yiyemez. Şimdi hazır mısınız? Geliyor kurabiyeler. Hadi bakalım. Seni gidi kurabiye canavarı. Hadi ye bakalım. Ha, yiyor, yiyor. Evet. O bir tane gitti. Ters gitti. Şimdi bir tane daha atıyoruz. Bu sefer düz gidecek. Hadi ye bakalım. Bence biraz daha şöyle ağzını açmamız gerekiyor. Çok küçük oldu ağzı. Biraz daha açalım. Rahat yiyebilsin. Evet. Sen rahat ye diye açıyoruz. Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi. Çok acıkmış yoksa benim ellerimi yiyecek. Geliyor, geliyor. Üç tane kurabiye yedi bu canavar. Yani sevimli canavar. Ve dört. Ve görüyor musunuz? Göbüşü dolmaya başladı. Beş.
Ve artık bitti kurabiyemiz. Ve altı. Evet. Şöyle biraz gösterelim. Göbüşü. Evet arkadaşlar, şöyle yakına geleyim ben. Size yedi kurabiyeleri göstereyim. Bakın. Karnı kurabiyeyle doldu. Ve bu çok güzel bir oyun. Mutlaka siz de bunu evde yapın, olur mu arkadaşlar? Evet, mavi renkten bir etkinlik de yapmış olduk. Sevimli canavarımızı. Şimdi arkadaşlar süremiz doldu. Evet. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Ee, izlemeye devam ediyoruz her gün Mini Kent'i ve kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı olmaya çalışıyorsunuz. Yani sağlıklı yiyecekler yiyorsunuz ve sizi de kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
İsa Yahya'nın tutuklandığını duyunca Celile'ye döndü. Nasıra'dan ayrılarak Zevulun ve Naftali yöresinde Celile Gölü kıyısında bulunan Kefarnahum'a yerleşti. Bu, Peygamber Yeşaya aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu. Zevulun ve Naftali bölgeleri, Şeria Irmağı'nın ötesinde, deniz yolunda ulusların yaşadığı Celile. Karanlıkta yaşayan halk büyük bir ışık gördü. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanlara ışık doğdu. O günden sonra İsa şu çağrıda bulunmaya başladı. Tövbe edin, çünkü göklerin egemenliği yaklaştı. İsa Celile Gölü'nün kıyısında yürürken, Petrus diye de anılan Simun'la kardeşi Andreas'ı gördü. Balıkçı olan bu iki kardeş göle ağ atıyorlardı. Onlara ardımdan gelin dedi. Sizleri insan tutan balıkçılar yapacağım. Onlar da hemen ağlarını bırakıp onun ardından gittiler. İsa daha ileri gidince başka iki kardeşi Zebedi'nin oğulları Yakup'la Yuhanna'yı gördü. Babaları Zebedi ile birlikte teknede ağlarını onarıyorlardı. Onları da çağırdı. Hemen tekneyi ve babalarını bırakıp İsa'nın ardından gittiler.